Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nestaîn. Akidetü l-İmân, İbrahim Hakkı Hazretleri'nin akidesini okuyoruz, kitabını okuyoruz. sekizinci derse geldik. Geçenki yedinci dersimizde zikrettik. altmış tane farz vardır. Şafii mezhebindeki olanlar bunları bilmesi lazım. Bunları da İslam'ın şartlarını beş tanedir zikrettik. İmanın şartları altı tanedir zikrettik. Ondan sonra evet, guslün farzları iki tanedir zikrettik. Teyemmümün farzı beş tanedir, onları zikrettik. Şimdi namaza geldik. Namazdaki önceki farz nedir? Namazın içindeki farz nedir? Onları bilmemiz lazım. Ve minha şurutu salati kable şuru'i fiha. Namaz başlamadan önce bilmemiz gereken şartlar var. Ve hiye sittetun. Onlar da altı tanedir. Et-taharatu anil habesi ve taharatu anil hadesi ve setrul avreti ve istikbalul kıbleti vel ilmu bi fardiyeti aslı salat ve marifetul vakti. Birincisi necasetten temizlenmek. Necaset dediğimiz zaman küçük büyük fark etmez. Hayvanınki, insanınki fark etmez. Onlardan temizlenmek lazım. Kan olur. Efendim, efendime söyleyeyim. Yani onları güzel bir şekilde kendimizi, bedenimizi temizlemek lazım. İkincisi hadesten, büyük ve küçük abdestsizlikten temizlenmek. Avret yerlerini örtmek. Kıbleye yönelmek ve o kıldığın namazı farz olduğunu da bilmek. Namazın gerçekten farz olduğunu bilmek ve buna inanarak. Bu da farzdır. Ve marifetul vakit, vaktin girdiğini bilmek. İnsan namaz kılarsa, vaktin girdiğinden haberi yoksa, ya olmuştur böyle tahminen, böyle namaz kılıyorsa onun namazı geçersizdir. Velev ki olmuş bile olsa. Yakinen bilecek ki vakit girmiş olacak. Ya saatine bakacak, ya takvime bakacak, ya birisini soracak, güvenilir bir kişi. Ve minha erkanu salati ve hiye thelâthete aşra ruknen. Namazın da erkanları on üç tanedir. Bazı kitaplarda on yedi tane zikrediliyor tabii ki. Bunlar nedir? Bunlar olmazsa olmaz. Gerçekten bunlar çok önemlidir. Bunları bilmemiz gerekiyor. Birincisi niyet etmek, ihram tekbirini getirmek, kıyam ayakta durmak, Fatiha'yı okumak, rüküye varmak, itidal yapmak, rüküden kalkarken yani tam doğrulmak, iki secde yapmak, iki secde arasında oturmak, son teşehhüd için oturmak, son oturuşta teşehhüdü okumak, son teşehhüdten sonra Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam'a salat getirmek nereye kadar farzdır? Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin. Ettehiyyat vel mübarekatu böyle okuyacak da Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin, Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin diyecek.
Evet, buraya kadar farzdır. Salli barik zaten sünnettir. Birinci selam vermek farzdır. Bunları da hepsine sırayla riayet etmek lazım. Şimdi niyet. Niyetten başlayalım. Mesela insan namaz kılmadan önce her şeyden niyet getirmesi lazım. Gusül olsun, abdest olsun, namaz olsun. Niyeti de şu şekilde olacak. Mesela Arapçası böyledir. Neveytu usalli farz-ı sabah. Neveytu usalli farz-ı zuhur. Neveytu usalli farz-ı asr. Neveytu usalli farz-ı mağrib. Neveytu usalli farz-ı işi lillahi teala. Kendisi de kılıyorsa, imamın arkasında kılıyorsa neveytu usalli farz-ı zuhur tabi'an lil imam. Ya da muktediyen bil imam. Niyeti getirecek. Türkçe ise niyet ettim Allah rızası için öğle namazının farzını kılmaya, imama tabi olmaya. Evet. Niyet bu şekildedir. Üç tane şey niyette önemlidir. Usalli demek, bir de farz olduğunu belirtmek, bir de vakti belirtmek. Vakti tayin etmek. Yani sen öğle mi kılıyorsun, ikindi mi kılıyorsun, akşam mı kılıyorsun, yatsı mı? Hangisini kılıyorsan onu belirteceksin. Usalli farz dese, vakti belirtmese olmuyor. O niyeti geçersizdir. Ve tekbiratul ihram, ihram tekbiri. Yani niye ihram-ı tekbir diyorlar? İnsan namaza durduğu zaman artık her şey ona haram oluyor. Yemek, içmek, kahkaha atmak, gülmek efendim. Bunlar ona haram oluyor. Onun için tekbir-i ihram. Tekbir-i ihramı da getirdiği zaman ilk önce niyeti ağızla söylese sünnettir. Kalbinden geçirecek. Allahu Ekber. Yani sen o tekbir-i ihrama başladığın anda niyetini kalbinden de zihninden de geçireceksin. Yani diyelim ki neveytu usalli farz-ı zuhr diyorum. Muktediyen bil imam. Allahu Ekber. Yani o lafzatullah'ın hemzesi, esi söylediğim anda kalbimde de niyeti getiriyorum. Allahu Ekber dediğim zaman <coughs> o niyeti kalbimde de bitiriyorum. Vel kıyamu, ayakta beklemek. İnsan eğer sağlığı yerindeyse ayakta namaz kılmak farzdır. Oturarak kılmaz farzı. Farz oturarak kılınmaz. Sünnet olur ama farz olmaz. Ve kıraatul Fatiha. Fatiha'yı güzel bir şekilde okumak. Yani harflerine dikkat ederek, mahreçlerine dikkat ederek, manayı değiştirmeyecek şekilde okuyacak. Ve rükû'u, rükuya gitmek.
Vel i'tidal, yani rükuda beklemek de farzdır. Sücuda gidiyorsun, sücudda beklemek de farzdır. Ne kadar? Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim diyecek kadar beklemek lazım. Vel i'tidal, rükudan doğrulduktan sonra böyle güzel bütün vücudunu yerinde oturacak yani. Bütün kemiklerin böyle yerinde oturacak. Hemen rükudan kalktın gitmeyeceksin, bekleyeceksin. Orada da tumanine yapacaksın. Ve sucudu, sucuda gitmek, iki secde vardı zaten. Ve culus beyne secdeyn, iki secde arasında da beklemek. Subhan Rabbil Azim diyecek kadar. Vel qu'udu litteşehhudil ahir. Son oturuş. Yani son ettehiyyatı diyoruz. Orada da ettehiyyatı okumak ve kıraat-ı teşehhüdü fi teşehhüd okumak ve salatu ala nebi sallallahu aleyhi ve sellem ba'dehu Allahümme salli ala seyyidina Muhammed dediğimiz gibi farz buraya kadar okumak ve selamu selam vermek ve tertip, bunların hepsini sırasıyla yapmak. Ve minha şurutu salati kable şuru'i fiha ve hiye thelâthetu. Namazda başlamadan önce üç tane farz var. Birincisi terkül kelam ve terkül ef'al ve kabiliyetul vakti. Konuşmamak, hareket etmemek. Bir de kerahat vakti olmaması lazım. <coughs> Elhamdülillah.